Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün çok güzel ve yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Ama ilk önce size yeğenimizi tanıştırayım. Nimetciğim, kendini tanıtır mısın biraz?
Ben Nimet Arya. <laughs>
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 Nimet, dur birazdan sana söz vereceğim kuzum.
Tamam.
Şimdi Salim, hazır mısın?
Hazırım, her zaman olduğu gibi.
Ne videosu çekiyoruz?
Gözlerimiz kapalı yemek siparişi verdik.
Evet arkadaşlar, göz bandımız burada. Nimet, sence bu oyunda neler olacak?
Bence ben kazanacağım. Hiç şansınız yok.
Oo, meydan okundu.
Arkadaşlar yemek varsa ben de varım.
Nereden biliyorsun? He?
<laughs> Arkadaşlar hemen kısaca videoyu size anlatayım.
Nereden biliyorsun?
Gözlerimiz kapalı, yemek siparişi vereceğiz. Yemek siparişini verdikten sonra da arkadaşlar yemeklerimiz geldiğinde yarışma var.
Yiyeceğiz.
Kim yerse o kazanır.
Söylüyorum.
Ödül ne kardeş?
İlk önce yiyen yemeği kazanıyor.
Yani ilk önce yiyen
Ödül de bin T L.
Oo!
<laughs> Evet arkadaşlar. Şimdi Salimcim, ilk kim sipariş verecek?
Efendim?
Ben.
Taş kağıt makas.
Taş kağıt makas.
Tamam.
Hadi bakalım.
Çekil kardeş.
Dördümüz arasında.
Ya kanka bir çekil.
Dur, başlıyoruz.
Kanka.
Taş kağıt makas.
Oo! Sen de beni yendin.
Ben bir daha bir daha bir daha.
Ben
Hayır
Ha bir
hayır hayır.
oldu.
daha ben yap.
Hayır hayır bitti.
Tartışma çıktı, bir dakika.
Bak ben ikinciyim. Bu birinci. Siz şimdi aramızda yapalım.
İkimiz aramızda yapıyoruz. Taş kağıt makas. Hayır, ben de yaptım.
Bir daha yap.
Taş kağıt makas.
Üçüncüyüm, dördüncü.
En sonuncuyum. En sonuncuyum. O zaman arkadaşlar sipariş vermeye geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi ilk olarak Nimet sipariş verecek.
Aynen.
Nimet,
Karıştır biraz, karıştır, karıştır.
Aynen
Karıştır.
görüyor musun?
Tamam karıştır.
karıştır. Biraz da üste git.
Nimetciğim, sana söylüyorum. Ne sipariş ettiğini bilmeyeceksin.
Tamam.
Tamam mı? Sürpriz olarak gelecek. Herkes aynı.
Tamam.
Aynen.
Bilmeyecek. Evet, ben tutuyorum telefonu.
Nereye doğru?
Şöyle. Evet, sipariş verebilirsin, gidebilirsin.
Nereye gidecek? Kuzey sakın ağzından kaçırma.
Merak etme.
Sus Kuzey, hiçbir şey deme.
Şu.
Bas.
Bas.
Evet.
Susuyorum. <laughs> Susuyorum.
<laughs>
Buradan bir şey söyleyeyim ya. Ya bu ne?
Evet, bir tanesini söyle. Şimdi git yine.
Ba
Aşağı doğru.
İstediğin, istersen bir an.
bas.
<laughs> Benim elime dokun.
Baş. Başlarda iyi bir şey vardır.
Aynen.
Hayır. Hayır.
Hayır, karışma.
Ama tamam, bu bu üçüncü olarak olacak.
Aa!
Bu şey ilk menüyü seçecek.
Üçüncü.
İlk baş şeyi seçecek. Bunu ekle.
Ha, bunu ekledik. Tamam. Şimdi Nimet, bir daha seç.
Şimdi bir daha. Bir daha seç. Aynı şey seçti bir daha.
<laughs>
Bir daha. Ha tamam.
Bir daha.
Bir şey olsun.
Oo!
Oo!
Çok mu kötü?
Bir şey demiyor, sürpriz.
Bunun yanında içecek de var ama.
Aynen.
Evet. Bunu da ekledik.
Tamam.
Bitti mi?
İçeceği de seçtik.
Evet.
Bitti nimetim bitti.
Tamam, nimetim bitti.
Aa!
Göstermiyoruz. Evet.
Şimdi sıra.
Şimdi sıra bana.
Kuzeyde. Hayır.
Ha, kuzeyde.
Sende mi?
Ben de ben de
Kuzeyde.
Kuzeyde.
rahat.
Evet, şimdi sıra kuzeyde.
Ya.
Kuzeyciğim hazır.
Karıştır karıştır.
Hayır, karışma. Kuzeyciğim hadi.
En üste çıkın bakayım.
Hayır, indir kafanı. Evet.
İnşallah öyle bir şey gelir ki yiyemez ama.
Hadi. Aa!
Oğlum ben de
Oha!
Aa!
Hayır, direkt girdi.
Direkt girdi.
Hayır ya, hayır ya, hayır ya.
Aa!
Bunu
Tamam.
Tamam.
Tamam,
yiyemez.
Onu o
açma,
Bunu
seçecek. Onu
açma, açma
yiyemez.
o seçecek.
gözünü.
Onu o seçsin. Tamam.
Tamam.
Bunu o seçsin.
Seç.
Kuzey, bir mi iki mi?
Ha, şimdi seç. Bir dakika.
Hayır, bir mi iki mi?
Bir mi iki mi?
Ee,
Bir mi iki mi?
iki.
Ya ya çok iyi
Tamam.
Bunu yiyemez ki.
şey geldi var ya.
Bunu o yiyemez.
Yer.
Yiyemez.
Dur, dur, dur.
Şimdi içecek.
Şimdi içecek. İçecekler nerede?
İçeceği kendi seçsin.
Dur, nerede? Getir içeceği. Evet, içeceklerden.
Seç. Dur. Bir mi? İki mi? Üç mü?
Hayır ya, kendi
Seç.
Hayır hayır.
seçecek. Aa, Kuzey ne yaptın? Nerede?
Bekle.
Burada.
Salim, ha.
Seç. Bas birini.
Seç.
Bas birini.
Tamam.
Bas.
Seç.
Ya bir şey diyeyim mi?
İyi bir şey yani.
Tamam. Tamam, sipariş ver.
Açayım mı?
Bir dakika, hayır açma.
Aç.
Al.
Açsın, ben siparişi vereyim.
Açma, dur dur. Evet arkadaşlar, şimdi Kuzey de siparişini verdi.
Çok heyecanlıyım lan. Oh.
Sıra bana gelecek.
Hayat varmış ya.
Bilmiyorsunuz ne olduğunuzu, birbirinize söylemiyorsunuz.
Gösterme.
<laughs> Göstermiyorsunuz. O zaman sıra
Sıra kimde? Bende mi?
Aynen.
ben, bende değil.
Bende, bende.
Hayır hayır onda.
Tamam, Salim de.
Salim'den.
Sıra Salim'e geçiyor. Evet arkadaşlar, şimdi Salim'de.
Allah'ım.
Salim'cim seç.
Elim bu.
Anne.
Evet.
Ali bu. Yaranı. Ne demek?
Hadi.
Allah'ım sana güveniyorum. Bastım. Niye ağzınız açık kaldı? O diye ses geldi.
Devam et.
Devam ki doğru yoldayız o zaman. Dur alta gideyim, altta daha ucuz şeyler var.
O.
Neyse.
O.
Bas.
Bastım.
Bas. Oo!
Bunu yiyemezsin.
Bir kilo Adana kebap mı söyledim?
Günahına gidiyor.
Evet, şimdi dur, içecek var mı?
Daha kötü.
Ya baklava söyledim ya, kesin baklava.
Hayır, hayır, hayır,
Baklava mı söyledim lan?
Hayır hayır.
hayır. Tamam, senin içecek yok Salim.
Niye?
Sende içecek yok.
Aynen.
Niye?
Söylediğin üründe yok. İyi tamam, içecek de ekleyeceğiz.
Yok kardeşim yok.
Dur dur, içecek, içecek.
Yok yok istemiyorum ya, istemiyorum.
Değil mi, içecek ekleyelim.
Ne söyledim ya?
Aynen.
İçecek yoksa yanında çorba söyledim.
Bir dakika. İçecekler nerede? İçecek nerede? Salim, sen siparişini verdin.
Aynen.
Ama içeceği de üçümüz belirleyeceğiz. Çünkü orada içecek yoktu.
Aynen.
Niye
Aynen.
Biz belirleyeceğiz.
seçiyorsunuz?
Aynen.
Tamam mı?
Tamam.
Sana üç tane seçenek sunacağız. Bir mi? Şimdi bak, şöyle bir şey düşüneceğim. Gel, gel.
Bir litre bir litre koymayın bak numaralar.
Dur, dur. Hayır, dur.
Hepsi otuz üç C L olacak.
Tamam.
Bir mi? İki mi? Üç mü?
İki ayran duydum. <laughs> Siz safsınız.
İki mi?
Evet ayran.
<laughs>
Aa, bitti.
Bittin.
Salim sen bittin, sen bittin.
Oraya gidiyor lan.
Şimdi sıra bende arkadaşlar. Şimdi gözümü kapatıyorum.
Tamam hadi.
Ben de başlatıyorum.
Açtın mı şeyi?
Açtım. Bekle.
Heh.
Şimdi açtım. Bak şimdi karıştırıyorum.
Tamam, karıştır.
Bak kötü yerleri seçme.
Aga. Ne var burada?
Ne
Tamam.
Tamam tamam.
var?
Bir saniye üste çık
Kendin elinle. Dur sen elleme.
Dur.
anne.
Sus sen kayırma.
Kuzey sen bir dur.
Hemen
Azıcık üste.
Kafamı karıştırıyorsun.
avukat bu da ya. Sus.
Hadi nerede?
Seç.
Biraz aşağıya da üstte
Burada telefon.
Dur.
istediğin gibi.
Sessiz ol. Söyleme bir şey.
Şimdi bakın arkadaşlar, öyle hafif şey söyleyeceğim ki ben alacağım.
Göreceğiz. Allah'ım ne olur.
Sizce şimdi başlıyorum.
Bir tane but söyler inşallah. Anne çok yanlış yerlerdesin.
İyi mi?
Şu sen
Çok
Oldu mu?
karışmıyorsun.
yanlış yerdesin.
Sus lan bir.
Bir kere daha tıklaman gerekiyor.
Bas. Bak geliyor. Bas.
Ee, karışma.
Anne.
Tamam mı?
Hayır bura değil, üste çık. Bura kapanmış.
Tamam.
Üstlerden seç. Bas.
Tamam mı?
Tamam buradan seç bir tane.
Tamam.
Hadi. Onu seç lütfen. Bas. Artık kolaya gidiyor. Bas burada bir şey. Oo anne.
Oo, çok kötü var.
İçecek söylemene de gerek yok.
Niye?
Bunun içinde her şey var, karışma. Bunun içinde her şey var arkadaşlar.
Ne seçtim ben?
Patates kızartması da var içinde. Sadece onu söylüyorum.
Aa, tahmin ettiğim bir şey. Patates kızartması var.
İçeceği söyle. Bir mi, iki mi, üç mü, dört mü, beş mi, altı mı, yedi mi?
Benim uğurlu sayım yok ki. Ee, beş.
<laughs> Bitti.
Bakayım. Bakayım.
Bitti.
Ben, ben, ben her türlü alırım.
I-ı.
Arkadaşlar.
Tamam mı?
Tamam, tamam.
Tamam, açıyorum gözümü.
Anne ağlayabilirsin.
Aç.
Yo, bir şey değil mi? Benim
Yok benimki daha
Göstermiyoruz.
hırsımı siz bilirsiniz arkadaşlar.
renkli.
Ben her türlü kazanacağım. <laughs> Bunlar sanıyor ki ben yeneceğim. Siz göreceksiniz. Arkadaşlar sizce, sizce kim kazanır?
Bir şey diyeyim mi? Ben korkuyorum çünkü içecek seçerken bağırdılar bunlar.
Nimet mi? Tipe bak ya. Tipe bak ya.
Sen kendi tipine bak.
<laughs> Sizce kim kazanır? Yorumlara yazın arkadaşlar. O zaman biz de siparişlerimizi bekleyelim. En zor kim seçti?
Bence.
En zor kim seçti?
Bence Kuzey.
Kuzey mi?
Herkes fikrini söylesin.
Kuzey. Ben sevmiyorum çünkü Kuzey'in söylediği şeyi.
Kimse kimseyi bilmiyor.
Benim?
Seninki iyi ama ağır.
En zor bence ben seçtim.
Ağır mı?
Hani sen sevmiyorsan ben
Hepinizinki hafif. Tek seninki.
Ya ben rejimdeyim arkadaşlar.
seviyorumdur yani. Anne bir
He, o gün de öyle
Rejim.
şey diyeceğim.
diyordu, üç kilo aldı.
<laughs>
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bana göre en ağırı anneminki.
Ya. Aa, korkuyorum ayol.
O, o zaman benimki çok hafif.
O zaman siparişlerimiz gelsin arkadaşlar.
Seninki de ağır ama onunki daha ağır.
Nimetçim hazır mısın?
Evet.
Hazırım diyorlar. O zaman bekleyelim. Arkadaşlar siparişlerimiz geldi. Nimet senin ürünlerin ne?
Böyle çiğ köfte geldi.
Böyle ama.
Marul geldi.
Evet.
Kola geldi. Nar ekşisi geldi ve halka tatlısı geldi.
Halkata. Benimki de arkadaşlar ayvalık tostu, patates kızartması,
En tam sondayım.
Ve kapıyı.
böyle soslarım var ve içecek olarak da kapi geldi.
Şu an yutkunuyor.
Kuzey senin.
Benim burada turşularım var.
Acı da, acı da var.
Yok yok.
Yok mu?
Evet.
Ayran var.
Evet.
Çalkalı ayran. Burada da ekmeğim var işte. Bunun içinde ne varsa bilmiyorum artık.
Bir şey diyeceğim. Bu tam ekmek, yarım ekmek söylediniz.
Kokoreç bu. Evet, hayır tam tam söyledi. Siparişte tamdı.
Yarım söylemişti, sana bir şey diyeyim mi?
Hayır.
Tam geldi.
Salim sen kendi ürünlerini söyle.
Vurma kadayıf, bir litre kola. otuz sekiz lira bu arkadaşlar.
Şimdi, şimdi sizce en az ürünlü kim kazanır arkadaşlar? Kokoreç,
Şimdi ben
Bir saniye ben
burma
bu kokoreçi iki dakikada
şunları hazır,
kadayıf. Bir dakika bekle,
yerim.
hazırlayayım hazırlayayım ya.
bekle, hazırlamak yok. Ayvalık tostu ve çiğ köfte. Sizce kim kazanır? Şimdi hazırlanın.
Abi bir saniye bak.
Hazırlanın.
Elimle böyle mi yiyeceğim ya?
Bir saniye Kuzeyciğim.
Abi çek elini.
Şimdi üçten geriye sayacağım.
Tamam.
Herkes hazırlasın her şeyini.
Bir saniye ben hazır.
Ya ben kolamı açmadım.
Aa. Yerlere döküldü ana bir tane döküldü.
Sosların hepsini mi dökmem gerekiyor?
Aynen.
Ben bu kolayı var ya kana kana içerim reklamlardaki gibi. Şerbeti çok koymuşlar.
Şöyle çalkalayalım ayranımızı ama.
Kuzey gözükmüyorum, gözükmüyorum.
Kuzey otur Kuzey.
Bir şey diyeyim, oturamıyorum.
Kuzey, aa! Kuzey ne yapıyorsun?
Kuzey ayran dökülüyor.
Kuzey şımarıyorsun
Baba
Anne ben böyle
sen.
başlat gömeyim ben Allah aşkına.
nasıl?
Bekle, bekle. Herkesinki olsun. Ben soslarımı falan bir dökeyim.
Ya çok güzel turşular koktu ya.
Bekleyin. Hazırladın mı sen?
Bekle ben hazırlamadım. Çık anne ya, bak dökeceksiniz. Sonra benim üstüme gelir.
Kuzeyciğim bir durur musun anneciğim?
Hatay usulü döner yaparız.
Sığmıyoruz.
üç, iki, bir başladı.
Bir dakika, bir dakika.
Başladı.
Ben hazırlamadım.
Başladı mı? Başladı.
Ha, aa, olamaz, ben hazırlamadım ya. Olamaz. Olamaz, ben hazırlamadım. Başladılar hepsi yemeğe. Evet, evet şu, şu anda başladı arkadaşlar. Bu ne ya?
Şimdi yaman gel.
Bu ne?
Hakkını veriyor.
Bu ne arkadaşlar?
Ne oluyor lan?
Ben bir... Nimet bitiriyor. Kuzeyden yiyemiyorum. Bu ne ya? Hı hı. Ne? Süre mi var? Kaç dakika?
Ben bitiriyorum bunu.
Ben bitirirsem. Ya yiyemiyorum ben ya. Çekil şuradan ya.
Şeker krizi.
Ya ben yiyemiyorum ama. Bilerek yapıyorlar. Yemek yerken gülme. O dökülenler olursa saymam.
Hmm.
Al şunu altına koy. Al.
Gülme arkadan. Yemiyorum. İlk patateslerimi yiyeceğim.
Ne yapıyorsun, tek tek yiyorsun?
Olamaz. Çok zorlanıyorum.
Durdurun video.
Ne oldu?
Sancı girdi. Bir şey yapmam lazım.
<laughs>
Yaptım ben bunu.
Tamam mı? Oldu. Ya bu nedir ya?
Çıkın.
Git arkada ye.
Biz buralara asansörle gelmedik. Emekleyerek geldik.
Bitiriyor.
Lan!
Kuzey bitiremez, ben bitiririm. <laughs> Salim her an bir şey yapacak.
Arkadaşlar bir dakika bekleyin, alta gidip geliyorum.
<laughs>
Lan! Lan! Anne lütfen yapma. Lan durdurun video çok kötü.
Salim her an bir şey yapabilirsin. Dikkat et.
İçten yapmaya çalışıyorum ben. Nimet bitiriyor.
Ya bu nasıl bir kafadır? Çek kafanı ya. Bu gülmekten yemek yiyemiyor ki. Öyle sırıtıyor.
Yok. Sorun şeyde. Ses çıkmamasında.
Sen de değil, ben de.
Ses çıkarsa bitmiyor.
<laughs>
Bipleriz.
Kucağıma oturdu ya. Kucağıma oturdu yiyor.
Nefes alamıyorum.
Bu nedir ya? Çocuk resmen oturdu kucağıma.
Çok kötü.
Ben bebeğim anlatırım
<coughs>
İçemez o kolayı.
Durun. Oturacağım. Başarabilirim. Tüm Türkiye için.
Video başladı gülüyor. Bitecek gülüyor ya.
Hayatımın hatasını yaptım. Gülmeye değer.
Salim. İçemezsin onu.
Lan! Allah genzime kaçtı. Bu ne yapıyor?
Salim.
Kokoreçin hepsini döktü.
Aa, yiyeceksin onları.
Bir tane alayım mı kardeş?
Hayır. Elenirsin. Kuzey eğil de her yerim kokoreç oldu. Arkadaşlar bunlar yerler ya.
Allah'ım yarabbim.
İçemezsin.
Karnım <laughs> Oğlum gaz çıkarmak istiyorum.
İçemezsin.
Şurayı keselim lütfen, videoyu keselim.
Hayır. Kesemeyiz. Duman da ağlıyor içeride. Kokuları duydu ya.
Tamam yaptım. Şimdi ne kadar ne oluyor lan? Çiğ köfte. Ben bunu içersem arkadaşlar ses çıkar, rezil olurum, herkes sayfasına düşerim diye korkuyorum.
Atarsın onu ağzına.
Video on saniye geçseniz ben şey yapsam içerim bunu. Bunu içince çok kötü oluyor.
Bu nedir ya? Allah aşkına bir daha bu çocuğu ya vermeyin ya. Böyle yemek mi yenilir ya? Bir de gülüyor yirmi dört saat.
Bitsin mi?
Salim bu gece sürekli lavabodasın. Gözleri kıpkırmızı oldu.
Bırak bırak.
Bırak.
Yo iyiyim, çıkardım ya şeyi. Ses gelmiş olabilir. İki tane ses geldi, oraları kesin.
İçemezsin. İnanmıyorum ya, içiyor.
İçme.
Aa! Aa! Aa!
Video keselim ya, bir şey yapayım.
Hayır hayır.
Hayır, bizi ilgilendirmiyor.
Video bitene kadar duracak.
Bu arada hep bu laf ağzında. Beni ilgilendirmez, bizi ilgilendirmez.
Kusarsa.
Yo iyiyim.
Kusarsa gider.
Çok iyiyim.
Eh.
Aa.
Oo.
Salim kazandı. Salim kazandı.
Keşke yemeseydim.
Konuşsana.
Beni desteklediğiniz için çok...
<laughs> Ne desteklemesi?
Hepinizin ellerine.
<laughs> Ellerinden. Evet arkadaşlar.
Teyze teyze aynı.
Nimet. Salim kolayı içti. Sana ne oluyor?
Boğazımda kaldı.
Çevirdi.
Kuzey. Kuzey maşallah arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ayranı her yerine içirmiş. Ya arkadaşlar. Ya bu çocuğu çıkarın ya.
Niye?
Gerçekten çıkarın ya.
Su seçtin ya.
Hep yeniyor ya. Şuna bak. Sıra... Bana ne diyordu Salim?
Allah'ım ya.
Haydi diyordu değil mi? Gel yanaklara bakın. Ter akmış. Aynı Haydi'ye şu anda sen benzedin bence.
Evet Meral Hanım.
Evet.
Hayır hayır.
<laughs>
Hayri'ye benziyor. Hayri'nin de yanakları kıpkırmızı.
Arkadaşlar biz kaybettik. Bin liranın sahibi Salim oldu. Tebrik ederiz Salim'e.
Beni tebrik tebrik etmeyin.
Salim seni tebrik ederiz.
Oo.
Videoyu uzatmak istiyorum.
Uzatma.
Nedense <laughs> içimden uzatmak geliyor.
Tamam uzatabilirsin şimdi.
Salim ne yaptın? <laughs>
<laughs> Uzatabilirsiniz arkadaşlar.
Arkadaşlar hepinizi çok seviyoruz. Bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Nimet yeğenimize de çok teşekkür ederiz.
Nimet kimi tutuyor ama? Nimet videoda olmadığında kimi tutuyor?
Evet, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Nimetciğim, Şimdi e, o gün ben böyle bir mesajlar falan gördüm. Salim'e yazdıklarım, bir oyunumuz vardı bizim yine çekeceğimiz. Kimi destekliyorsun sen? Bizi?
Ben hep Salim'i destekliyorum.
Oo, helal olsun. Ben de bu paranın yarısını Nimet'e veriyorum, tamam mı?
Bak, bak cimri.
Tamam mı?
Teşekkür ederim.
Veriyorum. Tamam, veriyorum.
Teşekkür ederim.
Veriyorum.
<laughs> Bir dakika.
Teşekkür ederim.
Cimriye bak. Paranın niye yarısını veriyorsun? Hepsini ver. <laughs>
Yok arkadaşlar, yarısı da bana kalsın ya.
Cimri cimri. Var ya cimri
Cimrilik ya.
Ya ben okeyim ona.
arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Şimdi hazır mısınız?
Hazırız.
Evet.
Hadi.
Sen de.
Kanalımıza abone olmayı,
Unutmayın.
Unutmayın.
like atmayı, bildirimleri açmayı,
Unutmayın.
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 en önemlisi de abone olmayı.
<laughs> Unutmayın.
<laughs> Hoşça kalın, mutlu kalın.
Mutlu kalın.